Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Karadeniz'de TürkAkım ve Mavi Akım'a saldırı. Rusya, TürkAkım ve Mavi Akım'ı koruyan Rus donanmasına ait savaş gemisinin saldırıya uğradığını duyurdu. Rusya Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre Ukrayna ordusuna ait uçaklar, Karadeniz'de Ivan Hurs gemisine yönelik saldırı gerçekleştirdi. Rus tarafı ise saldırının başarıyla püskürtüldüğünü duyurdu. Açıklamaya göre Rus ordusunun Karadeniz filosuna bağlı gemiye insansız hava botları ile saldırı düzenlendi. Saldırı İstanbul Boğazı'na yalnızca yüz kırk kilometre mesafede gerçekleşti. Geminin TürkAkım ve Mavi Akım boru hatlarını korunduğu duyuruldu. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, ülkesinin TürkAkım ve Mavi Akım doğal gaz boru hatlarının güvenliğini sağlamakla görevli Karadeniz donanmasındaki bir gemiye Ukrayna ordusuna ait insansız deniz araçlarıyla saldırı girişiminde bulunulduğunu bildirdi. Rus sözcü Konashenkov, yaptığı açıklamada, geçen yıl Eylül ayında Kuzey Akım bir ve Kuzey Akım iki'de meydana gelen terör saldırısının ardından Rus ordusunun bu tür yerleri korumak için önlemler aldığını belirtti. Konashenkov, bugün saat sıfır beş otuz sıralarında Türkiye Cumhuriyeti'nin münhasır ekonomik bölgesinde yer alan TürkAkım ve Mavi Akım doğal gaz boru hatlarının işletme güvenliğini sağlama görevlerini yerine getirme amacıyla görev yapan Karadeniz filosuna bağlı Ivan Hurs gemisine, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri üç insansız deniz aracıyla başarısız saldırı girişiminde bulundu. Tüm düşman botları, İstanbul Boğazı'nın yüz kırk kilometre kuzeydoğusunda, Rus gemisinin standart silahlarından açılan ateşle imha edildi. İfadelerini kullandı. Sözcü Konashenkov, Ivan Hurs isimli geminin görevini yerine getirmeye devam ettiğini aktardı.